Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'daki ilk videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Star oyunun yüzlü oyun paketi varmış. Onu sipariş ettik. Bakalım içinde neler varmış. Onu inceleyeceğiz. Evet, başlayalım.
Başlayalım. Ne yapıyoruz? Önce kesiyoruz.
Bu arada bunu Mr. D'den aldık. Çok güzel falçata, kedi patili.
Ama kendinizi kesmeyin. Ne yapıyoruz? Yırtıyoruz. Parçalıyoruz. <laughs> Evet.
İçerisinde 100 adet oyun varmış.
100 tane oyun varmış. Bunun bantları falan var mı? Keselim bunu iyice. Bantı falan da yokmuş. Açıyoruz. Açmak yok. Son açtık. Kenara koyalım bunu. İçinde böyle bir <coughs> şey var. Kutucuğu var.
Bütün oyunları yazıyor.
Kitapçığı var. Bütün oyunları yazıyor. 100 tane oyun varmış içinde. Biz zaten ona ihtiyacımız yok. Böyle sert mukavva gibi bir şeylerin üstünde oynayacağız herhalde.
Bu satranç için sanırım.
Böyle. Satranç yani.
Şöyle.
Burada yılanlar mılanlar bir şeyler var.
Kaz oyunu <laughs> varmış. Bu arada hiç kaz oyunu oynayan var mı?
Çeviriyorsun. Yorumlarda belirtin lütfen. Kaz oyunu nasılmış? Biz sizden öğreneceğiz bunları da.
Bu yılanlara gelmemeye çalışacağız herhalde. Çok değişik bir şey. Bu ne oynuyormuş acaba? Aa, bunu biliyorum. Bu 9 taş değil mi?
Galiba.
Bu 9 taş. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
O da herhalde kazanıyorsun, İsrail'i şey yapıyorsun. <laughs> Yeniyorsun.
Ya. <laughs>
Bu tavla. Bunu bilmiyorum.
Bu
Bilen varsa yorumlara yazsın.
9 taş bu muydu yoksa? 9 taş buydu da bu neydi acaba? Bu da 9 taşa benziyor. Bu 9 taş. Buna eminim. Bu da değil. Neyse, bu da değişik bir oyun. Bunların hepsini çekeceğiz bu arada.
Bunu herkes biliyor. Bunu herkes zaten biliyor.
Evet.
Kızma birader.
Meşhur oyun.
Kızarsanız bilmem.
<laughs>
Yarış oyunu varmış. Nasıl başlıyor, nasıl bitiyor bunu da bilmiyorum.
Aa, bayağı da şeyleri varmış. Şu ne? 32 32 diyor. <laughs>
<laughs> Dördün katları mı?
Şu an burada kaç tane var Kadir? 1, 2, 3, 4, 5 tane şey çıktı. Şu şekilde. Tahtaları çıktı. Yani bunlar çok tahta değil.
Mukavva onlar.
Yani mukavva üzeri kaplama, aynen. Mukavva üzeri kaplama. Her biri iki taraflı. Yani bir tek bu hariç sanırım. Yani 10 tane tahta var elinizde.
İçinden böyle 4 tane bir çıkıyor. Böyle böyle kocaman.
Ben hayatımda ilk defa görüyorum böyle kocaman bir zar.
<laughs> Ben de görmedim.
Sen hiç gördün mü? Bu şey.
Zaten üstündeki şeyler de öyle değil.
Aynen. Yani böyle değişik.
2, 4, 8, 16, 32, 64 yazıyor falan.
Aynen.
Bunlar da normal zarlar.
Mesela şurada şöyle 32 falan.
Bunları alıp okey makey oynarken de kullanabilirsiniz. <laughs> Tamam, tavlama.
Okey 32 tane mi sen?
Yok yok, bunlardan bahsediyorum.
Ha okeyde, ha anladım. <laughs>
Bunlar piyonlar.
Zibilyon tane piyon var.
<laughs> Evet.
Neden bu kadar koyma gereği duymuşlar ki ben onu anlamadım. Kaybolursa diye mi acaba? Ay çok...
Ama şey de olabilir o. Şimdi atıyorum 4, 8, 16 tane şey var. Kızma biradere koyacaklar mesela.
Tamam da kızma biraz her oyunu aynı anda oynamayacaklar ki.
Onlar öyle düşünmüşler. Kızma birader için ayrı.
Ya da belki daha fazla piyon gerektiren oyun vardır. Bu arada yani
Ya zaten 100 tane oyun içinden 5 tane kart çıktı. 5 ters iki taraflı 10. Bu 10 oyunu herhalde 10'la çarpıp 100 yapacağız yani.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
bu arada içinde çok fazla bilmediğimiz oyun var. Yani hepsini çok merak ediyorum nasıl olacağını.
Dama taşlar, dama değil mi bunlar?
Evet, 9 taşın taşları, dama taşları.
He. Dama taşları çıkıyor şimdi.
Satranç çıkıyor şöyle.
Satranç çıkıyor.
Aa, paket yırtık gelmiş.
Fil.
Değerlendirmede bunu göz önünde bulunduralım.
<laughs> Belirtelim.
Değil mi?
Tabii. Kibrit çöpü gibi bir şey gelmiş. Bunlar ne?
Evet, ben onu çok merak ettim ya. Bu arada
Böyle şeyler gelmiş.
bunlar çok dandikmiş bu arada. Plastik yani. Tabii çok böyle uçuk fiyatlı bir ürün değil. Yani fiyat performans ürünü aslında arkadaşlar. Yani böyle
Alıp çocuğunuzu mucuğunuzu eğlendirebilirsiniz.
yani yılbaşında arkadaşlarınızla ne bileyim böyle güzel arkadaş ortamlarında değerlendirilebilir. Çok fazla çeşit var.
Başka da bir şey yok içinde. Bak boş. Bomboş.
<laughs>
<laughs> Bomboş. Başka bir şey yok.
Bu çubuklar ne işe yarıyor? Ben onu merak ettim ya.
Bilmiyorum. Kitapçık nerede?
Kitapçık, evet.
Şimdi kitapçıya bakıyoruz.
Satrancı biliyoruz zaten. Tavla varmış. Ludo varmış.
Ludo ne?
Çin daması varmış.
Kıymetli kardeş.
Solitary bile varmış. 32 piyon oyun tahtası. 32 tane piyon lazımmış mesela solitary diye denilen oyunda. Oyun tahtası diyor. 2 oyuncu diyor. 2 oyuncuyla oynanıyormuş bu. Merkez nokta dışında her alana bir piyon yerleştiriniz diyor. Bir hareket bir boş alana atlayarak yapılır. Her iki tarafta yukarı ve aşağı çapraz yana veya yan tarafları hareket ediniz. Tahtadan atlayan piyonu kaldırınız. Ha biliyorum, bu 9 taşın şeyi gibi. Biliyorum ben onu. Da ismini unuttum şimdi.
Cennet ve 9 diye bir oyun varmış. 6-6 cennetmiş. 1-1 dünyada kalıyormuşsun. 4-4 adam gibi adaymışsın. 3-3 Armani'ymişsin.
Keşke bunları hangi şeyde oynanacağını da söyleselermiş.
Bak burada diyor ki 2 zar. Burada diyor 5 zar. Astar diye bir oyun varmış. Oyun sırası en yüksek rütbeli poker.
Hayır, hani hangi şeyle oynayacağını bilmiyorsun ki.
Poker moker diyor ya.
Şuraya bakalım. Hani burada bu bir sayfa herhalde.
General, Yartel, Martel bir şeyler değil adam.
Evet, bu bir sayfa. Hani hangisinin üstünde oynayacağınızı bilmiyorsunuz ki. Yani şu kibrit çöpü. Aa, kibrit çöpü böyleymiş. Bu kibrit çöpü diye geçiyormuş bu arada.
Evet, demek ki doğru söyledim.
<laughs> Eşeği döndürme.
<laughs> Kimin çöpüymüş?
10 kareyle 2. Hamle 3 kibrit çöpü 2 kare yapar.
Nasi.
Bulmaca gibi bir şeymiş bu. Çok da işimize... Oo. Oo. Bu biraz bulmaca gibi bir şeymiş. Hayır, biz bunu hangileriyle oynayacağımızı bilmiyoruz ki.
Arkadaşlar, eğer tavla, <laughs> satranç, dama <laughs> biliyorsanız bunu alın. <laughs> Kızma birader.
Biz şu an niye oynayalım?
Satranç oynayalım. Çocuklara örnek olalım.
Bence kaz oyununu oynayalım.
Kaz oyunu. Game of Horse.
Kaz oyunu hangisiydi? Ona bakalım. Kaz oyunu oynayalım bence.
Gaz. Gaz bakayım.
Şöyle. Evet arkadaşlar, biz bunu oynamayı düşünüyoruz bu bölümde.
Şu anda
Kaz oyununu ben çok merak ediyordum. Kaz oyununu oynayacağız. Biz şimdi buraları hemen bir toparlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, biz oyunun kurallarını inceledik. Biraz baktık nasıl oynanılıyormuş. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kaz oyununu,
piyonlar düştü. Gazlar düştü.
gazlarımız, kaz oyununu oynayacağız.
<laughs> Gaz.
İlk defa oynuyoruz. Biz de bilmiyoruz tam olarak nasıl olduğunu.
Öğrendik.
Bilmiyoruz yok. Öğren.
Evet, başlayalım. Piyonlarımızı alalım.
Severiz kırmızı.
İlk turda, yani ilk başlangıç aşamasında 6 ile 3 sayısını atan direkt yani oyunu bitiriyor gibi bir şey.
Oyunu bitirir gibi bir şey.
Tabii çok zor bir ihtimal bunu yapmak. O yüzden şimdi bir zar bir zar verelim. Büyük atan başlasın.
<laughs>
Hah. Çok güzel. Sen de çok güzel attın aşkım. Başla. <clears throat> Ay susadım.
Zara da büyük ha.
Evet, zarlar da çok büyük.
4, 3, 7. 7 adım mı gidiyorum ben?
Evet, burasının bir sayıyorsunuz.
Burayı sayıyorum. Sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
İnen götü.
<laughs> Evet. İneğin götüne süt sağacağız burada. Hadi bakalım 9 at, oyunu bitir.
Hadi be. 6 4 geldi.
10.
10. Sen kaç atmıştın?
7.
8, 9, 10. Aa, ben de çift ineğe geldim.
Düştüm dara beladayım hane. Arkadaşlar bunda mapusa düşmek bile var. Önemli olan mapusa düşmemek.
5.
4, 1, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Köprüye geldim.
Köprüye mi geldin?
Evet.
Gerçekten mi? Yok.
Köprü işte.
O köprü değil.
<laughs> Neyse. Buyurun Melek Hanım.
Bir dakika, öyle mi gerçekten? Ha, tamam, o zaman köprüymüş. Evet, köprüye gelmiş.
Biz aynısını dedik da.
3.
3.
1, 2, 3. Bahçıvan.
Parada talebeyim talebe. Geliyorum okuldan. 1, 2, 3, 4, 5. Çayır çimen cennet gibi bir yere geldim. Buyurun.
6.
6. Sakın yeme beni.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir kere geri git. Aa, kaz yerine geldim. Kaz yerine gelince ne oluyordu?
Bir mi? 9 attım. Hehe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Orada bir şey geldi. İlk
Dur bakayım mı?
buraya geldi. İlk elden 9 ve 6 attıysan diye buraya geldi.
O 9 attığın zaman diyor ilk buraya gelebilirsin diyor.
Ha.
Veya buraya.
Anladım.
O onun mevzusu ya. Bizle bir alakası yok kardeşim.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tipsiz sorular.
Bak bak. Bak çok yaklaşıyorsun bana. Yersin beni. Abla dur nereye gidiyorsun?
<laughs>
5, 9. 9, 9 gidelim maşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay geldim çoban köpeğine. Kıtlayacak seni ondan sonra. Görürsün bak.
Bir daha atalım. 4. Sen atmadın mı ya? Ben buradaydım.
Evet.
1, 2, 3, 4. Bisiklet. Sen de.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gel lan kılıç. 4. 1, 2, 3, 4. Bu sefer keçi aldım kendime. Seba kalan beraber bakacağız onları. Seba kalan beraber. Hayır Seba gel.
Tanıyorum.
Rahmet olsun ruhuna.
5.
5.
1, 2, 3, 4, 5. Aa köpek.
Köpek mi? Köpek. 9. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9.
4.
4.
1, 2, 3, 4. Ben hep düşük atıyorum, farkında mısın?
Ben de hep yüksek adayım. Acaba.
Horoza mı geldik biz?
Ne horozu lan?
1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Sen horoza geldin.
3, 4, 5, 38. Bir bok yokmuş ya. Boşuna saymışım.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Vallahi. Yokmuş hiçbir şey. Ciddiyim, yok.
Nasıl yok bir şey?
Yok.
Ne yok?
Ne bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Bir şey olmasını bekliyorsun ya.
Ya bu mesela buraya geldiğin zaman 30'a geri gidiyor. Buraya geldiğin zaman mapusa düşüyorsun.
Tamam da horozda bir şey olmuyor işte.
Kim dedi ki bir şey oluyor diye.
E sabahtan beri sen bizi uğraştırıyor.
Horoza mı geldim dedin? Horoza geldim dedim yani. <laughs> Bak horoz var burada. Böyle yapıyor horoz. Horoza gelmişsin. <laughs> Horoza mı geldik diye sordun aşkım.
<laughs> Tamam devam edelim.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çayır çimen giderim ben.
<laughs>
3.
1, 2, 3. Aa, az kalsın labirente gidiyordum.
Aa! 6. Galiba ben mapusa düşeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düştüm dara beladayım anne.
Düştüm hafızamlarına söylesene.
<laughs> Düştüm mapus damlarına. Devam ediyorum.
Biraz böyle. <laughs> Aşkım biraz.
Aşkım bana don külot getirirsin değil mi?
Niye?
Mapusa düştüm. İnşallah seninle benim düştüğüm yere düşersin.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada 9 atmadan çıkamıyor. Ya da ben gelmeden çıkamıyor.
Hadi 9. 9.
Ama 6, 3 diyor.
9 <laughs> abi.
Hapis nerede? Cezaevi. Tutuklu bir başkası gelene kadar. Aa, 9, sadece 9 yeterliymiş arkadaşlar.
Ya abi.
<laughs> Yaşıyorsun bu hayatı be.
Yaşıyoruz aşkım.
Yaşıyorsun bu hayatı. Tamam yeter çıktı.
Oğlum bir daha da camda 9'dan çıkma çıktım şimdi ben. 4, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa, kuzu aldım.
Az kaldı ölüydün ha.
Kaza gelen ne oluyordu?
Kaza gelene bir şey olmuyor.
Yok ya. İyi, mahpustan düştük. Şimdi benim kaç atmam lazım? 4. Hadi 4. Olmadı.
Atamadı da ya.
Dur bir daha atacağım. 6.
6. 1 oynuyor o zaman.
Son 6 haneye geldiğimiz zaman en küçük taş hangisi ise onu oynuyoruz arkadaşlar. Yoksa oyun bitmez. Bunu yapan, bunu akıl edememiş. Biz bulduk.
Az kalsın gidiyordu.
Az kalsın eliydim. 4.
2'yi alabilirsin.
1, 2, 3, 4.
Sen şimdi ne yapacaksın?
1 atmam lazım.
Ters artıdan kastı acaba şey mi? Hani mesela atıyorum 5 5 3 çıktı mesela. Nasıl diyeyim? Şuradasın mesela. İşte buradan mesela 1 2 3 geri 1 2 3 4 yok mesela burada o. 1 2 3 1 2 3 4 5. O mu acaba?
Olabilir.
Sen şu an buradasın değil mi? Bence öyle o. 6.
<laughs> Bir geri gitsene.
<laughs> Bir geri gitsene. Ölsene. Ama hayır, bence o şekilde değil.
<laughs> Arkadaşlar ben kazandım. Bu zafer hepimizin. Yoldaşlar, kardeşler. Biz kazandık. Beraber kazandık. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. <laughs>
Güzelmiş, eğlenceliymiş. Bir oyunda oynamak ister misin?
Hayır.
Neden?
O zaman başka videoya zamanımız kalmaz. Arkadaşlar her hafta bir video çekeceğiz. Bu oyunlar bitene kadar. Ondan sonracığıma yeni yeni oyunlarla sizin eğlenebileceğiniz şekilde videolar çekmeye devam edeceğiz. Ama bak biz yarım saattir takriben sizin için uğraşıyoruz. Bir beğeni ve takip etmeyi unutmayın. Ben Atilla Matilla. <laughs> Ruhum tıkır tıkır.
O zaman ne yapıyoruz? Bay bay diyoruz.
Bay bay.